F T G T V'den herkese yeni diyerek evet başlayalım. Merhaba, oyunu önceden oynamışsınız ya, oynadım tamam abi. At ya, yanlış yere bastım. Numa kapıya baksana. Bir dakika. Şirkete isim verelim. Firma, firma adımız F T G T V. Oyuncu adı Furkan Yanık olsun. Evet, erkeğiz abi. Benim karakterim vardı bir tane. Bu, bu saç mı? Ha, saç mı? Ben buraya tamam. Ya öğretici atlasana. Of. Of ya, of. Evet, evet. <coughs> İlk olarak yeni bir oyun geliştireceğiz. Evet. Ya öğreticine başlatma şimdi. Oyunumuzun adı ne olsun? Ne olsun? Şöyle bir oyun kurayım. Game Game Dev yok. Dihe lan niye büyük harf yapıyorum? Dihe Sims beş.
Gerçekten de böyle bir oyun var mı?
Konumuz Dihe Sims beşe konu yok ya. Kon-, konulara göre yapalım. Ninja.
Ninja saldırısı.
Ultra Red Fighter üç yapalım. Türümüz aksiyon duman bir.
Macera.
Platformumuz e, bilgisayar olsun, ileri yapalım. İki de grafikler. Evet, geliştirme başlıyor. Öğreticine başlatma şimdi ha. Allah Allah. Oynayış seviyesi güzel olsun. Motoru düşür, hikaye ve görevler şu şekil. Bakalım ilk oyunumuz nasıl olacak seri boyunca. Oyuna geliştirirken köpüren balonlar görebilirsiniz. Tamam tamam biliyoruz. Ya başlatma şimdi. Aha bir tane hata çıktı. Bölüm tasarım, diyalog, yapay zeka. Ee, bu öğreticiden bıktım ben. Bir dakika. Evet abi. Ses seviyesi güzel olsun, grafiği düşür, dünya tasarımı iyi. Tasarımdan iyi puan alırız.
Evet şimdi tasarım attı, bitirelim. Oyunumuzu yayınlayalım. Oyun bakalım. Oyunla ilgili en önemli olan Ultra Street üç oyunumuza ilgili incelemeler geldi. Ee, altı hoşuma gitti Star Games. beş kısa kalmış gibi. Başta bir şey yok sana. Şöyle şey. Sen kime kısa diyorsun lan? Döverim lan sizi. Daha ilerini görelim. İyisini sen yap. Bazen o... Ay Allah belanı. Evet şimdi ev biraz kalabalık, ondan dolayı böyle durduruyor. Ee, oyun sektöründe yeni gelen F T G T V hayran kitlesi kazanır. Ultra Street Fighter satıldı. Yeni bir araştırma konusu yapalım. Ee, araştırma işini öğreticine başla paran. Yeni bir konu. Dedektif Ritip. Dedektif Sherlock Holmes iki yapacağım. Az satmışız abi. İlk oyuna göre iyi de şimdi az yani. on dokuz hayranım var, elli dört bin de güzel. Konuyu araştır, saçını kaşıma, konuyu araştır, çabuk ol, işim var benim. Oyun geçmişine bakalım, bir tane oyun. P C çıkardı, yirmi beş almış. Ee, araştırıyor hala.
Bence bu oyun çok güzel olacak.
Araştırdı. Dedektifi araştırdı, gene oyun gelişti. Konumuz dedektif.
Hedefim.
Sherlock Holmes şu Sh- Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Acaba böyle mi yazılıyordu ya? Böyle değil. Dur ben Bağcılar'da atıyorum. Bağcılar'la ilgili yapacağım. Bağcılar Gizem Çözücüleri. Türümüz. Rol yapma. Platform G altmış dört. Oynayış güzel. Motor. Hikaye ve görev. Evet. Hop gel gel. Hata verdi ya. Bir sürü hata ya. Diyaloglar iyi olması lazım. Bölüm tasarım önemli değil. Yapay zeka önemli.
Dünya tasarımı fazla yormaya gerek yok. Grafikler çok iyi olsun. Veya hata verdi ya. yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen kazanmış. Ultra Significant. Gayet iyi kazandık ya ilk oyuna göre. Vallahi hayırlı olsun ya. Hatalar bir gitsin abi. Hatalar, o hatalar gidecek. Muhittin, o hatalar gidecek. Tamam, bitirelim. Tasarımdan on beş aldık. Yeni rekor. altı potansiyel gösteriyor. Kısa kal. Ulan oğlum bak. Her oyunuma aynı yorumu yapma. Seni kafa göz girişirim şimdi ha. Rol yapma oyunları G altmış dört için inşallah. Hayırlı olsun kardeşim. Şimdi bakalım oyunumuz ne kadar satacak. Bu bölümde üç tane de oyun daha çıkarırız. G altmış dört'e az giriyormuş. G altmış dört'e az getiriyor. Ee, bazı güzel çözücüleri ee, güzel oldu. Yeni bir araştıralım. Yeni konumuz ulaşımla ilgili. Bu simülatör Bağcılar'ı çıkarırım abi. Bu simülatör İstanbul veya Bağcılar. Bağcılar güzel çözücüleri iyi sattı abi. Bir dakika abi. Heh. Ulaşımı araştırdık. Yeni bir oyunumuz. Bus Simülatör İstanbul olsun. Konumuz ulaşım, türümüz simülasyon, platformumuz bilgisayar. İki de grafikler geliştirmeye başlat. İki hata şimdiden verdi. Japon şirketi Nintendo ile tanınıyor. Nintendo çıkacakmış. Motor, oynayışı yapısı lazım, hikaye ve görevler fazla önemli değil. <coughs> Diyaloglar yok. Bölüm tasarım. Yapay zeka az. Neden? Çünkü oyun otobüslerle ilgili. Gerçekteki yapay zeka fazla gerek yok. Bağcılar gider çözücü. Vay, iyi kazandırmış bize. yüz kırk binimiz var. Teknoloji veya geldi ya. yediye yedi abi. Dünya tasarımı, grafik seviyesi, ses seviyesi, grafik, dünya tamam. Tasarıma veya verdi ya. Şu hatalar bir giderilsin.
Bitti. Rekor. Teknolojide rekor kurduk on bire. Şimdi henüz yayınlanmış olan Bus Simülatörü İstanbul oyunumuzla ilgili incelemeler geldi. Bus Simülatörü İstanbul. sekiz çok eğlenceli. altı potansiyel. Ya ola her zaman kötü yorum yapıyor. Informed Gamer. Informed. Simülasyonlarda P C iyi çalışıyor. Sağ ol kardeş. Senin P C'in iyi çalışıyor. Bazılarına göre kötü. Güzel bir deneyim. Sağ olasın şu eşol eşek olmasa ya gerçi iyi ya. Nintendo bugün son aa test. Test çıktı abi. Ezik bir konsol. Atari gibi bir şey. Atari, Atari bir diye var. Yeni bir araştırma yapalım. Kıyamet sonrası ritim cerrah, cerrahlıkla ilgili Surgeon Simulator iki bin on altı yapacak. iki bin on beş yok, iki bin on dörtte yok. iki bin on dörtte yapar, sıkıntı yok. Sözleşme kilidi açılmış bu arada. Oyun geçmişimizde kaç tane oyun vardı? üç tane oyun var. En son yaptığımız bu Simulator İstanbul.
En çok o beğenildi galiba.
Ee, Arda Vacak güzel çizgi beş nokta yetmiş beş, beş nokta yirmi beş, şu anda yedi nokta yirmi beş en son bunu koymuşuz ve en çok beğenilen oyunumuz da bu. Şirket ismi neydi abi? F T G T V'di değil mi? Cerrahlığı araştırdık. Yeni oyun, konu, cerrahlık, oyun ismi Surge on Smi La Smu Smi miydi? Smu muydu? Simülatör. Simu Simülatör iki bin on dört. iki bin on, iki bin on dört. iki bin on dört yok galiba. Yok değil mi? Cerrahlık, tür, simülasyon, bilgisayar için motor iyi olması lazım. Hikayeye göre fazla iyi değil. Hep araştırma veriyorsunuz zaten. Hiç teknoloji yok ya. Diyalog, bölüm tasarım, yapay zeka çok olması lazım. Diğer oyuna bakarak ayarlar aynı şekilde kalıyor ama grafikler güzel olsun. Dünya tasarım, dünya ile alakamız yok. Ses tamam. Bu Simülatör İstanbul pazardan çekildi. yüz yirmi beş bin diğer oyuna göre daha az sattı. Ultra Street Fighter'a göre daha az sattı. Hataları bir gider ya. Çok hata var.
Abi teknolojide rekor kıracağız gibi geliyor. Test satışı sunulmuş. Bir dahakine teste oyun çıkarız. Rekor kırdık yine teknolojide. Seviye yükseldi, seviye yükseldi. Oo, bu oyun beyatlar gibi geliyor. Ama bizim seviyemiz yükseldi. Bakalım oyuncular beğenecek mi? Gamerlarımız beğenecek mi? Surgeon Simulator iki bin on dört oyunumuza ilgili incelemeye geldi. sekiz günlerce oynadım, sağ olasın. sekiz çok iyi bak. Informed Gamer imana geldi abi. Güzel. dokuz mükemmel oyun. Uf, dokuz verdi. Daha dördüncü oyundan dokuzu aldıysak biz güzel. Surgeon Simulator iki bin on dört iyi satıyor. Yeni bir araştırma yapalım. Hadi Azap, The Azap diye bir oyun çıkarız abi.
Küçük kıyamet.
<laughs> Küçük kıyamet.
Aslında küçük kıyamet iyi olabilir.
Biraz mikrofonu oynadım, ses çıkmış olabilir. Kıyamet sonrası araştırdık. Yeni oyun geliştirelim. Dihe Kıyamet. Yok. Godzilla Strike S T S T Godzilla um,
Ben yeni bir başlık buldum, söyleyeyim mi?
Godzilla üç, Godzilla iki, Godzilla iki. Konumuz kıyamet sonrası, türümüz aksiyon, platformumuz T S çıkaralım. seksen bin lisansör ödeyip bu tutmaz ya, boş ver onu. G altmış dört fazla alınmıyor. Güncelleme başlat. Aa, güncelleme diyorum, geliştirme. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. dört yüz yetmiş hayranımız var. dört yüz yetmiş beş oldu. Surgeon Simulator yüksek. Oo, en çok satan oyun. Evet, hepsi iyi olsun bu bölümde. <coughs> Dünya tasarım, grafik, ses tamam. Lan be ya, teknoloji iyi geldi ya. Aa, bir tane daha teknoloji geldi. Bir tane daha geldi. on beş oldu. Tasarımdan da geldi. Tasarımdan rekor kıracağız. Teknolojiden de. Oo, tasarım gezi rekor. on beş on beş bitirelim abi. İkisinden de rekor kırdık. Seviye yükseldi. Diyaloglar seviyesi yükseldi.
Henüz yayınlanmış olan Godzilla iki oyunumuzla ilgili incelemeler gelmiş. Kısa kalmış gibi. Yerine göre eğlenceli. Bazı bu oyun kötü sattı abi. Evet, kötü satan bu oyunumuz. Oyun geçmişine bakacağım. Kaç oyun oldu? Godzilla iki yaptık. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. Evet arkadaşlar, bölümü burada noktalayalım. Bölümü bir araştırma yaparak bölümümüzü nokta-, burada noktalayalım. Hapishaneye ilgili bir araştırma yapalım. Ee, video burada noktalıyoruz arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Abone olup likelamayı unutmayın.